Merhaba arkadaşlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirirseniz, tümünü işaretlerseniz benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere şuradaki turuncu ipimle çok harika, çok da kolay bir model göstereceğim. bin dört yüz kırk sekiz numara yabalı bir e, turuncu var elimde. Bir günde yapıp bitirebileceğiniz çok kolay bir model. Düz renk yazmalara da çok güzel gidebilecek bir model. Tek iple, tek sırada ilerleyen modeller düz renk yazmalara da çok güzel uyum sağlıyor. Şu şekilde ikişer zincirlik tığlamamı yaptım ben. Şimdi ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. Burada İlk yuvamdan girdim. İlk tığlamamdan. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İki kez baş aldım. iki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. iki, iki, iki şeklinde uzunca çıkıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. altıncı sık iğnemizi trabzanımızda aynı olan kutucuğumuzun içerisinden girdim. Şu şekilde. Tekrar bir tane, iki, üç, dört tane zincir çektim. İki kez baş aldım. iki tane de kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Şöyle biraz trabzanımı uzun çekiyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Çok ufak olmayacak arkadaşlar örümceğimiz, yoksa modelimiz çekme yapar. Şu şekilde bir örümcek yaptım. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada bir tane zincir çekmiştim bu tepede. Oradan giriyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını tekrar çevirdim. Burada örümceğimizin iki tanesini iki tanesini alttan alıyorum. İlmeğimin altında bırakıyorum. Bir tanesini de dışında bırakıyorum. Batıyorum. üç zincir çektim. Baş almadan girdim. üç zincir çektim. Baş almadan girdim. Bu şekilde on tane kirpik yapıyoruz arkadaşlar. Şu an dördüncüyü yaptım.
Beşinci kirpiğimizi yaptım. altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç tane zincir çektim. Son onuncu kirpiğimi de yaptım. Şimdi buradan aşağıya trabzanımızdan sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnemizi kutucuğumuzdan girdim. Şu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki kez baş aldım. iki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Şöyle uzunca trabzan yapıyoruz. iki, iki, iki şeklinde. Burada bir tane zincir çektim. Aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum. üç, dört, beş, altı, beş de yapabilirsiniz, altı da yapabilirsiniz sık iğnelerinizi. Elinizin e, sıklığına, seyrekliğine göre, trabzan boyuna göre beş tane de sık iğne olabiliyor. altı tane de olabiliyor. E, kutucukla beraber yedi tane sık iğne yapıyorum. Tekrar şimdi burada bunu boş bırakıp bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki kez baş aldım. iki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir tane zincir çektim. Bir tane yine örümcek yapıyorum. Bir dakika. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada bir zincirlik yere baş almadan girdim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Burada yaptığımız örümceğin iki telini sık iğnemizin altında bırakarak, bir telini de dışarıda bırakarak buraya yine on tane kirpik yapıyoruz. üç tane zincir çektim. Baş almadan girdim. üç zincirimi çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Yine baş almadan girdim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane. Buradan aşağıya doğru şimdi sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnemizi kutumuzdan giriyorum. Bu şekilde. Bundan bir tane daha yapalım hemen hızlıca. dört tane zincir çektim. iki kez baş aldım. iki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Bir tane zincir çektim. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnemi yuvamdan girdim. Yani tığlamamdan. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki kez baş aldım. iki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Arka tarafını çevirdim. Modelimin ilk, ilk yuvamdan girdim. Şimdi buradan üç tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Burada şu şekilde iki telini yukarıdan alıyorum. Bir telini aşağıda bırakıyorum. üç tane zincir çektim. Başa almadan girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Yine baş almadan yuvama girdim. bir, iki, üç zincirimi çektim. Baş almadan girdim. üç tane zincir çektim. Baş almadan girdim. Burayı da yine ona tamamlayacağız arkadaşlar. Saymadım kaç tane oldu ama doldurana kadar yapıyoruz. Zaten on da dolmuş oluyor.
Bir tane sık iğne ile trabzanın altından giriyorum ve devam ediyorum aşağıya doğru. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnemizi kutucuğumuzdan battım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Modelimiz gayet şık. Dediğim gibi bu modelimizi iki üç günde çok kolaylıkla bitirebilirsiniz. Hatta bir günde bile bitebilir. Bir günde yap bitir oyası şeklinde çok şık bir oya modeli oldu. Ben bunu tamamladıktan sonra Instagram sayfama da atacağım arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Orada tüm oya modellerimin fotoğrafları mevcut. Ee, kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.